Merhaba arı dostları. Bugün doğanın en çalışkan mimarları olan arıların büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Bu minik canlıların hayatımıza ve gezegenimize ne kadar büyük katkılar sağladığını öğrenince çok şaşıracaksınız. Hazırsanız vızıltılı bir maceraya başlayalım. Arılar altı bacaklı kanatlı böceklerdir ve dünya üzerinde yirmi binden fazla türü bulunur. En bilineni bal arısıdır. Bir arı kolonisinde on binlerce arı yaşayabilir ve her birinin kendine özgü bir görevi vardır. Bu görevler arının yaşına ve koloninin ihtiyacına göre değişir. Genç arılar kovan içinde temizlik yapar, larvaları besler ve kraliçe arıya hizmet ederler. Olgunlaştıkça dışarı çıkarak nektar ve polen toplamaya başlarlar. Bu görev dağılımı kovanın bir saat gibi tıkır tıkır işlemesini sağlar. Arıların iletişim kurma şekli de inanılmazdır. Dans ederek haberleşirler. Bir arı zengin bir besin kaynağı bulduğunda kovana döner ve yaptığı özel dans hareketleriyle diğer arılara kaynağın yönünü ve uzaklığını tarif eder. Bu karmaşık dans koloninin verimliliğini en üst düzeye çıkarır. Peki bu devasa koloniyi kim yönetiyor? Tabii ki kraliçe arı. Kraliçe koloninin kalbidir ve diğer arılardan hem daha büyük hem de daha uzun ömürlüdür. Bir kolonide genellikle sadece bir tane kraliçe arı bulunur ve onun tek ve en önemli görevi yumurtlamaktır. Günde iki bin hatta bazen üç bin yumurta bırakarak koloninin devamlılığını sağlar. Kraliçe arı, arı sütü adı verilen özel bir besinle beslenir. Bu besin sayesinde diğer arılardan çok daha uzun yaşar. Normal bir işçi arı birkaç hafta yaşarken kraliçe arı beş yıla kadar yaşayabilir. Ayrıca feromon adı verilen özel kimyasallar salgılayarak kovan içindeki düzeni ve uyumu sağlar. Kraliçe yaşlandığında veya verimi düştüğünde işçi arılar yeni bir kraliçe yetiştirmek için harekete geçerler. Seçilen birkaç larvayı arı sütüyle besleyerek yeni kraliçe adayları oluştururlar. İlk doğan kraliçe diğer adayları eleyerek tahta geçer. Arıların doğa için önemi kelimelerle ifade edilemeyecek kadar büyük. Onlar gezegenimizin en önemli polinatörleri yani tozlayıcılarıdır. Tozlaşma bitkilerin üremesi ve meyve vermesi için gereklidir. Arılar çiçekten çiçeğe konarak polenleri taşır ve bu sayede bitkilerin döllenmesini sağlarlar. Yediğimiz gıdaların yaklaşık üçte biri arıların bu tozlaşma faaliyeti sayesinde soframıza gelir. Elma, badem, avokado, kiraz, salatalık gibi pek çok meyve ve sebze arılar olmadan var olamazdı. Arıların yok olması sadece bal yiyemeyeceğimiz anlamına gelmez. Aynı zamanda küresel bir gıda krizine yol açabilir. Ekosistemdeki dengeyi korurlar ve biyoçeşitliliğin devamlılığını sağlarlar. Bu yüzden arıları korumak aslında kendi geleceğimizi korumaktır. Şimdi gelelim onların muhteşem evlerine, yani kovanlara. Arılar peteklerini altıgen şeklinde inşa ederler. Peki neden altıgen? Çünkü altıgen en az malzeme kullanarak en fazla alanı kaplayan geometrik şekildir. Bu arıların bal mumunu en verimli şekilde kullanmalarını sağlar.
Petekler hem yavruları büyütmek için bir kreş hem de bal ve polen depolamak için bir kiler görevi görür. Bal mumu genç işçi arıların karınlarındaki özel bezlerden salgılanır. Arılar bu minik bal mumu pullarını ağızlarında çiğneyerek yumuşatır ve petekleri özenle inşa ederler. Kovan içindeki sıcaklık ve nem, arıların kanatlarını çırparak oluşturdukları hava akımıyla sürekli olarak kontrol altında tutulur. Bu mükemmel organizasyon koloninin sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlar. Ve tabii ki bal, arıların binlerce çiçeği ziyaret ederek topladıkları nektarı kendi enzimleriyle karıştırarak ürettikleri bu mucizevi besin. Bal sadece lezzetli bir tatlandırıcı değil, aynı zamanda doğal bir şifa kaynağıdır. İçerdiği vitaminler, mineraller ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca doğal bir antibakteriyel özelliğe sahiptir. Bu yüzden yaraların iyileşmesinde ve boğaz ağrılarının hafifletilmesinde kullanılır. Balın rengi, tadı ve aroması arıların nektar topladığı çiçeklerin türüne göre değişir. Kestane balı daha koyu ve keskin bir tada sahipken lavanta balı daha açık renkli ve aromatiktir. Her damlası doğanın ve arıların emeğinin bir özetidir. Gördüğünüz gibi arılar sadece bal yapan küçük böcekler değil, aynı zamanda gezegenimizin devamlılığı için hayati bir rol oynayan mühendisler, mimarlar ve eczacılardır. Onların karmaşık sosyal yaşamları, iletişim becerileri ve doğaya olan katkıları gerçekten hayranlık uyandırıcı. Onları korumak için yapabileceğimiz çok şey var. Bahçemize arı dostu çiçekler ekebilir, yerel arıcıları destekleyebilir ve tarım ilaçlarının bilinçli kullanımını teşvik edebiliriz. Unutmayın, her arı sağlıklı bir gezegen için atılmış küçük bir adımdır. Bugün arıların harika dünyasına birlikte göz attık. Umarım bu bilgiler size ilham vermiştir. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.